Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta villa yapımının ikincisindeyiz arkadaşlar. Yalnız shader yükledim arkadaşlar. Süper oldu. Oğlum oyuna bak lan. Abi lan seni bir öldüresim geldi. Abi niyeyse bir öldüresim geldi. Hiç sebebini bilmiyorum. Abi P90 iyidir ya. Abi bunun şeyi neymiş? 5,7 x 28. Heh. Ver abi. Hah. Oh be. Gelmiş evime giriyor. Siz de geberin. Abi tamam. Güzel oldu. Abi yalnız şu dönerken dönüşlerdeki şeyler süper mesela. Abi bunlar genellikle film için ya. Tamam, silahı bir kaldıralım. Abi birazcık shader'la oynayalım, bir kasmazsa iyi olur. Şimdi evin içini yapacağız. Ben biraz bir şeyler yaptım. Evin içi bu şekilde. Abi şeye giriş kapısı böyle açıyoruz. Balkon. Evet, balkondan başlayalım. Şuraya biraz oturacak şeyler. Abi baltayı atmasaydım neyse. Koltuk. Ya da şundaki koltukları da koyabilirim. Tamamdır. Table. Tamam abi böyle. Şunları da daha boyasak nasıl olur?
Abi ne boya olsun? Siyah boya yok mu? Turuncu boya falan da. Bir dakika. Gelincik desek. Yok lan. Abi gül kırmızısı. Gül kırmızısı sanırım boyuyordu ya. Getir abi. Kırmızı, beyaz yok. Sarı. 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 Evet. Buradan bir anımsatma var. Galatasaraylıyım arkadaşlar bu arada. Ya yani öylesine yaptım. Çok futbolla alakam yok ya. Balkon böyle olsun. Şimdi abi alt kata şuraya bir oturma yeri yapalım. Televizyon falan. Abi şunu bir bu sefer şu olsun. Şuradan da şunu alalım. İki modu aynı anda kullanmanın faydaları. Tamam lan, aynı yerde olsun da. Orada da kapı oluyor işte. Abi şunları tamam, aklıma geldi. Şuraya koyalım. Abi şunu ver. Şundan da şunu koyamıyoruz da koyduk. Evet, saçmalık. Neyse.
Abicim saçmalığa gelin ya. Neyse. Şimdi şuraya da mutfağımızı yapıyoruz. Şimdi mutfak eşyalarını alıyorum. Abi çöp. Şunları bir at. Şunu şunu. Microwave. Fırın. Oven. Ocak. Tamam, şunu da ver. Şimdi aşağı iniyoruz. Şunu alalım. Yok, buzdolabını alalım bunun yerine. Abi ışıksız yalnız daha güzel lan. Şunu da bir kır. Işıksız niye güzel? Çünkü evin kapısı yok. Yani içeriye ışık vuruyor. Hemen kapı yapalım. Abi çöpü alırız ya. Evet, karanlıklaştı birazcık da. Abi yalnız shader ben sevdim ya. Ulan bu iki de ne vardı ya. Şu anda bir şey deniyorum ama. Tamam, kapı böyle olacak. Güzel oldu. Abi kapıyı bir şuraya koy. Evet, kapı gitti. Şimdi şunun yerine bir tane al.
Tamamdır. Şimdi onlar da boş ver. Abi şuraya bir tane, bu zilin İngilizcesi neydi ya? Doorbell. Tamam, kapı zili. Tamamdır. Hemen mutfak yapımına devam ediyoruz. Evet, benim ilk başta ne olduğunu unuttuğum için ha şey vardı abi. Şu. Tamam. Şimdi ben en önemli eşyayı almamışım. Bu neredeydi? Evet, bu. Şimdi abi şuraya bir şunu koy. Şuraya şeyi yapalım. Ocağı. Tamam. Abi şuraya da şunu koy. Tamamdır. Şimdi tost. Şundan al. Şunu da al. Plate dursun. Kupayı falan. Ver abi, sen ne buldun? Tamam. Şimdi şunu yakıp kapatabiliyoruz değil mi? Tamam. Şuraya kupa koy, bir de şunu koy. Evet, güzel oldu. Şimdi abi adam yemeği nerede yiyecek? O var. Şunu ver lan. Bir de şeyi vereceksin.
Abi çöp en güzel <laughs> nereye olur? Şuraya. Tamam. Bunu da şuraya koy. Bir tane deneyelim. Çünkü bu sesi, yani bu teknolojiyi Minecraft'ta seviyorum. Abi şimdi yangın çıktı. Ne güzel yatıyoruz burada. Yatağımızda. Lan. Lan ne oluyor? Abi inin inin. Yangın. Sönmüş lan. Bunu da kapatıyoruz. Böyle. Evet. Mutfağımız da bu kadar. Abi adam da yemeğini şurada yesin ya. Getirsin burada yesin. Ne yapayım? Yer yok. Şimdi üstte şey olacak. Buraya çiçek koyacağım. Güzel gözüksün. Abi burası adamın şey yeri. Tamam. Hepsinden birer tane. Hayır, bunları koyamıyoruz. Abi şu yok. Abi yalnız boyundaki en sevmediğim çiçek bu lan. Abi şuraya papatya koy. Şuraya da şu. Evet, bence güzel oldu gayet. Şimdi abi havuzu yapıp bitirelim. Havuzu da buraya yapacağım. Havuzu yapmak için balta lazım. Yok abi şura.
Evet. Havuzun şeyi bu kadar. Şimdi bir suyu bir koyuyoruz. Abi şu çitleri sevmedim ya. Şunu iyice bir genişlet. Tamam. Güzel oldu. Tabii ki de bitmedi. Bir kat daha şey yap. Evet. Havuzumuz. Evet arkadaşlar, ev bitti. Yani video da burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar sizin de videonun başında olduğu gibi yorumunuzun çıkmasını istiyorsanız, en başta videoda çıkmasını istiyorsanız öncelikle beni koy demeyin arkadaşlar. Ben zaten şeyi koyuyorum. Adı neydi? Böyle güzel yorum atanları seçip koyuyorum. Beni koy falan yazmayın. Yani bir de yorumlara bakıyorum. Abi mesaj geldi de korktum lan. <laughs> Abone olmuş mu diye. Abone olmadıysa koymuyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın siz de. Hoşça kalın. Bay bay.